Rabbimiz buyuruyor. Vaaz eden Allah'tır. En güzel vaazı Rabbim yapar. Size vaaz ediyor Allah. Belki düşünür de yola gelirsiniz. Onun için şimdi işi unut, evi unut, borcunu unut, alacağını unut, her şeyi unut. Şimdi Allah buyuracak, bu fani kul duyuracak, sizlerin de kalbine Rabbim hidayet yaratacak. Ey insan! Dinle burayı. Seni Rabbinden fazla kimse sevmez. Rabbinden fazla, Rabbinden fazla sana kimse acımaz. Rabbinden ziyade kimse senin gözünün yaşını silemez. Anandan babandan çok acıyan Allah var Celle Celaluhu. O zaman onu dinle. Dinleme başkalar. Bazı kere anan der ki namaz kılma. Bazı kere baban der ki medreseye gitme. Olur ki en yakının karın bile der ki efendim sakalını uzatma. Dinleme bunları sen. Sen Allah'ı dinle şimdi burada.
Sen Allah'ı dinle.
Şimdi burada.